Bir sileyim. Kamera net değil mi? Benim ekrandan mı, kameradan mı? Gönlüm seni arıyor. Neredesin sen?
Nurum abi hoş geldin.
<laughs> Abla abla, hoş geldin. <laughs> Hayırlı geceler Nurum, hoş geldin.
Baba şu kız mı erkek mi? Larena yazan.
Onlar belli değil oğlum. <laughs> Onlar tehlikeli.
Vay vay, ne yapıyorsun?
<laughs> Hoş geldiniz, hoş geldin.
HG. HG mi?
Ben şeye yazdım bak. Şeye yazdım demek istedim bak. O da sana bir dil anlatsın, bir şekilde buluşun ya. Ya sen bugün şey yapıyordun ya. Hani herkesle doğal olarak, samimi olarak konuşuyorsun ya. Şurada kimse yokken söyleyeyim. Orada bak sen biraz bana mı yürüyorsun falan ben dedim.
Anne mi?
Evet, oyun oyun. Yani parça parça videolar. Bunlarla uğraşıyorum. Bir taraftan video yükleniyor. Bir taraftan oyun oynuyorum falan. İşte vakit geçirmeye çalışıyoruz ya.
Kesik.
Ses kesik mi? Allah Allah.
Uçak mı çekmiyor baba?
Bak oğlum, internet çeker. İnternetin dibindeyiz. Nasıl çekmesin internet?
Bir daha söyler misin? Evet.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Marinette'nin herkes mi geliyor? Kalabalıklaştı ortalık hemen ya.
Yeniden baba.
Evet oğlum.
Sesin gelmiyor.
Sen o şeyden bir mesaj at da ben oradan senin sayfana yazayım, oldu mu? YouTube'dan. Buradan Allah Allah. Yayını yenileyim o zaman ya.
Doğukan abi hoş geldin.
Niye Doğukan?
Reis biz yandık, bari çocuğu yakma. O ne baba?
Takılıyor abim ya sana.
Nurum dur.
Tamam.
Olur.
En sağlıklısı olacak. Bir kahve alabilir miyiz?
Oturacağım, üşüdüm, bir su. Kahve de yok. Kahve, o
Yapıyoruz yapıyoruz. Burada yapıyoruz.
Hasan tükürük ne oturmuş?
Şu. Kahve yapsın ondan sonra. Babam kahve istiyordu. Ses bozuk mu hala? Dur yayını bir yenileyim ya.